Düşünsenize, sadece bir sensör ile çevrenizdeki gaz seviyelerini algılayıp uygun bir şekilde uyarı almak mümkün olsaydı. İşte bugün gerçek hayatta bu teknolojiyi DeneyapKart ile nasıl gerçekleştirebileceğimizi keşfedeceğiz. Herkese merhaba, ben Eda. Bu projemizde Deneyap Kart'a entegre edilmiş bir gaz sensörü ve bir buzzer kullanarak gaz seviyelerini algılayıp uyarı alacağız. Gaz sensörleri çevredeki gazların konsantrasyonunu ölçerek çalışır. Genellikle bu sensörler bir algılayıcı eleman ve bir sinyal işleme devresinden oluşur. Algılayıcı eleman belirli bir gazın varlığını algıladığında elektriksel bir sinyal üretir. Sinyal işleme devresi bu sinyali işleyerek belirli bir gaz seviyesinin aşıldığını belirler ve bir alarm tetikler. Projemizde gaz sensörünü DeneyapKart ile bağlayarak ve sensörlerden gelen verileri okuyacağız. Sonrasında belirli bir gaz seviyesi algılandığında buzzer'ı aktive edecek basit bir program yazacağız. Sonuç olarak artık sadece bir gaz sızıntısı tespit edildiğinde hızla alarm alarak güvenliğimizi sağlayabileceğiz. Bu günlük hayatımızda önemli bir güvenlik önlemi olacak ve gelecekteki projelerimiz için ilham kaynağı olacak. Hazır mısınız? Öyleyse projemizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle Deneyap kartı breadboard'uma takarak işe başlıyorum. Daha sonrasında buzzer'ımı bağlıyorum. Burada önemli olan bir nokta, buzzer'ımızın uzun bacağı artı, kısa bacağı ise eksi. Bunu şu şekilde takıyorum. Buzzer'ımın eksi bacağına 220 ohmluk direnç takıyorum. Bunu da direkt breadboard'umun eksi kısmına takıyorum, fazladan kablo kullanmamak için. Gaz sensörünü breadboard'a yerleştiriyorum. Şimdi kablolama işlemine geçebiliriz. Bunun için erkek erkek jumper kablo kullanacağım. Öncelikle breadboard'uma kartımın 5 voltundan güç vereceğim. GND'sinden de eksi vereceğim. Şimdi buzzer'ımın artı bacağını kartımın D9 pinine takacağım. Daha sonrasında gaz sensörümün A0 pinini kartımın A0 pinine takacağım. GND pinini breadboard'umun GND'sine, VCC pinini de breadboard'umun VCC'sine takacağım.
Devremiz bu kadardı. Şimdi kod kısmına geçebiliriz. Öncelikle buzzer'ımın ve gaz sensörümün pinlerini tanımlamakla başlıyorum. Buzzer'ımı D9 pinine takmıştım. Gaz sensörümü de A0 pinine takmıştım. Daha sonrasında gaz seviyesini tanımlıyorum. Ben 2900 olarak tanımladım ancak bu bulunduğunuz ortama göre değişiklik gösterebilir. Daha sonrasında gaz sensöründen alacağım analog sinyalimi tanımlıyorum. Void Setup kısmında buzzer'ımdan bir çıkış veriyorum. Daha sonrasında Serial Begin ile de devremle bilgisayar arasında bir haberleşme başlatıyorum. Void Loop kısmında gaz sensörümden analog değerlerimi alıyorum ve bu analog değerlerimi bilgisayarımdaki seri port ekranına yazdırıyorum. If else kısmında ise eğer okuduğum analog değer belirlediğim buradaki gaz seviyesinden yüksekse buzzer'ımı aktive ediyorum. Eğer düşükse buzzer'ımı çalıştırmıyorum. Kod kısmımız bu kadardı. Şimdi teste geçebiliriz. Şimdi kartımı bilgisayarıma bağlamak için micro USB kablomu alıyorum ve kartıma takıyorum. Diğer ucunu da bilgisayarıma takıyorum. Şimdi kodumu derliyorum. Kodumda bir hata var mı diye kontrol ediyorum. Kodum derlendi, bir hata yok. Şimdi karta yükleyebiliriz. Ama ondan önce kartımın doğru port olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Bunun için buradan kartımı ve portumu kontrol ediyorum. Deneyap kartım seçili ve portum da seçili. Tamam'a basıyorum. Şimdi kodu kartıma yükleyebilirim. Kodum yüklendi. Şimdi seri port ekranını açıp gaz seviyelerini ölçelim. Şu an gaz seviyesini 1800 ile 2000 arasında bir değer olarak ölçüyorum. Bunu denemek için çakmakla gaz sensörümü tutup gazın seviyesini ölçeceğiz ve buzzer'ımızın aktive olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şu an çakmağımı yakıyorum ve gaz sensörünü tutuyorum. Ve değerim 2900 seviyelerini geçti ve buzzer'ım da ötmeye başladı. Bu proje günlük yaşantımızda karşılaşabileceğimiz tehlikeli durumları algılayarak güvenliğimizi arttırmak için bir adım atmamıza olanak sağlıyor. Gaz sensörü ve buzzer gibi basit bileşenlerle çevremizdeki potansiyel tehlikeleri tespit etmek ve hızla tepki vermek mümkün hale geliyor. Bu sadece bir başlangıç. Teknolojiyi kullanarak daha da güvenli bir çevre oluşturma yolunda daha birçok projeye imza atabiliriz. Güvenliği ön planda tutarak gelecekteki projelerde de bu bilinci sürdürmeye devam edelim. Projemizin keyfini çıkarırken güncellemeleri kaçırmamak için t3akademi.org adresini takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.